Evet gençler, iklim bilgisindeyiz. İklim bir hava olayıdır. Yani atmosfer olayıdır. Onun için öncelikle atmosferin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Atmosferi daha iyi anlayabilmek için Ay ve Dünya'yı karşılaştıracağız. Neden? Çünkü Ay'ın atmosferi yok, Dünyamızın atmosferi var. İşte bu nedenle Ay'da dünyada görülmeyen olaylar gözlenir. Mesela her gün yüzlerce göktaşı yani meteor Ay yüzeyini adeta bombalar. Onun için bakın Ay'ın yüzeyi böyle devasa kraterler yani çukurlarla doludur. Bunun sebebi işte meteorlar. Peki dünyamızda hocam olur mu böyle bir şey? Atmosfere giren meteorlar yani o asteroidler, gök taşları parçalanır. Bazen çok küçük olan bir kısmı öyle diyelim yani küçülür küçülür parçalanır. Bazen çok küçük parçaları dünyamıza düşebilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle aydaki durum olmaz diyebiliriz. Peki ay yüzeyinden bakıldığında gökyüzü simsiyah görünür. Neden? Çünkü dünyamızın atmosferi var ya, gündüz olan taraf, şimdi şu bizim dünyamız olsun, şu da güneşimiz olsun. Güneşi gören taraf zaten aydınlık ama diğer taraf atmosferden yansıyan ışınlardan dolayı tam karanlık değil. Fakat ayda atmosfer olmadığı için güneşi gören taraf tamam gündüz, ayın gündüzü. Fakat diğer tarafı simsiyah. Çünkü atmosferi yok. Atmosferden yansıyıp o tam karanlığı birazcık kıracak ışık yok. Bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Tabii ki atmosferi olmadığı için ayda bulut, sis, yağmur, kar, rüzgar bunlar olmaz. Güneşten gelen mor ötesi yani ultraviyole ışınları tutulmaz. Dolayısıyla ay yüzeyine o zararlı ışınlar gelir. Peki hocam aya çıkarsak işte o ultraviyole ışınlarından korunacak bir elbise olması gerekiyor. Yani uzay hani astronot elbiseleri var ya, onlar olması lazım. Başka türlü mümkün değil. Delik deşik olursun. Peki bu durumda demek ki o zararlı ışınları bizim atmosferimiz tutuyor bakın. Böyle düşünebiliriz. Peki bu durumda yine atmosferimizde bulut, sis, yağmur, kar, rüzgar olayları yani kısaca hava olayları olacak. Atmosferimiz olduğu için dünyamızda bu hava olayları olacak. Fakat ayda olmayacak çünkü onun atmosferi yok diyoruz. Peki yine ayda gündüz sıcaklık artı 130 derece iken gece eksi 173 dereceye kadar düşer. Yani inanılmaz bir sıcaklık farkı var. Hocam bunun sonucunda ne olur? Canlı yaşamına uygun değil her şeyden önce. Artık kayaçlar bu ısınma ve soğuma sıcaklık farkından dolayı parçalanırlar. Ayın yüzeyi adeta böyle kumlarla kaplı gibidir. Hemen onu da söylemiş olalım. Evet, gölge yerler tam karanlık ve soğuk, bundan bahsetmiştim size. Hiçbir ses duyulmaz çünkü bizim sesimizi ileten aslında atmosferdeki gazlardır. Yani havasız bir ortamda istediğin kadar konuş, yanındakine bile hiçbir şey duyuramazsın. Böyle düşüneceğiz. Evet, işte bu saydığımız durumların sonucunda ayda canlı yaşayamıyor arkadaşlar.
Peki atmosferimiz dünyamızı çepeçevre saran bir gaz kütlesi arkadaşlar. Adeta dünyamızın şekline benziyor. Yani dünyamızın şekli hani geoid şekli var ya dünyamızın. Atmosferimizin şekli de aynı. Yani ekvatorda daha geniş bizim atmosferimiz ama kutuplara doğru gidildikçe atmosferimizin kalınlığı azalıyor. Bunun sebepleri var. Sebeplerinden bir tanesi tabii ki ekvator çevresinin sıcak olması. Yani ısınan hava genleşiyor. Genleştiği için uzaya doğru çok daha geniş alanlara yayılabiliyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Uzaya doğru yayılma var. Isınan hava. Peki ikinci sebep ne? Yer çekimi. Yer çekimi kutuplarda daha fazla olduğu için kutuplarda o atmosferi oluşturan gazlar daha çok çekildiğinden uzaya doğru fazla yayılamıyor. Ama ekvatorda yer çekimi az olduğu için gazlar çok daha geniş alana yani uzaya doğru yayılabiliyor arkadaşlar. Bir de çizgisel hız. Yani dünyamız ekvatorda hızlı döndüğü için o gazlar daha geniş alana uzaya doğru düşün savruluyor. Dolayısıyla daha geniş nerede? Ekvatorda atmosferimizin kalınlığı. Ama kutuplarda dünyamız yavaş döndüğü için gazlar çok daha böyle geniş bir alanda savrulmuyor şeklinde düşünebiliriz. 3 tane sebep. Zaten bakın bunları farklı renklerle özellikle yazdım. Daha iyi anlaşılsın diye. Peki atmosferimiz güneşten gelen zararlı ışınları önlüyor. Az önce bahsetmiştim. Meteor düşmesini önlüyor. Bazen böyle çok az da olsa düşebiliyor, onu söyledik ama genel itibariyle meteorların düşmesini önler atmosfer. Özellikle vurguluyoruz. İklim olaylarının yani rüzgardır, yağmurdur, kardır, sudur vesaire bu olayların gerçekleşmesini sağlıyor atmosferimiz diyoruz. Atmosferimiz iç içe katmanlardan oluşuyor arkadaşlar. En alt katman yani yeryüzüne temas eden katmanı troposfer. Troposfer yaklaşık işte 10 kilometre falan yerden yüksekliği 10-12. Bu tabii ki ekvatorda ve kutupta birazcık değişebilir tahmin edeceğiniz gibi arkadaşlar. Ortalama biz 12 diyoruz. Peki güçlü yatay ve dikey hareketleri var. Yani ısınan hava yükselecek, soğuyan hava alçalacak. Artı bir yerde yüksek basınç var, başka yerde alçak basınç var. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava hareketi olacak. İşte bunların hepsine birden biz aslında yatay ve dikey hava hareketleri diyoruz. Rüzgar gibi de düşünebilirsin. Çünkü yatay olanı zaten rüzgar. Su buharının tamamı bu katmanda bulunur. Yani atmosferimizi oluşturan gazlar var arkadaşlar. Azot var, oksijen var, diğer gazlar var. İşte o diğer gazlardan bir tanesi de su buharı. Ve bu su buharı atmosferimizin ilk katmanında yani troposferde, hatta troposferin de ilk 4 kilometrelik kısmında. İlk 4 kilometrelik kısmı işte o bulutların falan olduğu yer en son yani. Hatta uçakla yolculuk yaptıysanız eğer bulutlar sizin aşağınızda kalır. Bulutların üstünden gidersiniz gibi düşünebilirsin. Peki troposfer anlaşıldı herhalde. Atmosferin en yoğun katmanı yani gazların en fazla olduğu katman. Bunu da özellikle vurgulamış olalım arkadaşlar.
Peki stratosfer yani ikinci kat, bakın şurası ikinci katman. 50 kilometrelik bir kalınlığı söz konusu. Sıcaklık ortalaması eksi 55. Yani sıcaklık oldukça düşük. Jet rüzgarları adı verilen yatay hava akımları var. Yani o bizim ters alize diye anlatacağımız rüzgarlar kısmında o rüzgarlar var. Ama bu katmanın en önemli özelliği ozon tabakası var. Ozon tabakası ne işe yarar hocam dersek işte o güneşten gelen ultraviyole yani zararlı ışınları tutan katman. Stratosferin en önemli özelliği ozon tabakası var. Bunu özellikle söylüyor. Bakın şöyle bir ozon tabakası var. Peki mezosfer. Mezosfer yaklaşık 30 kilometrelik bir kalınlığı var. Yani 50 ile 180. kilometre arasında. Mezosfer deyince aklımıza bizim hemen ne gelecek? Meteorlar gelecek. Bakın gök taşları. Yani meteorlar bu katmanda yanıyor. Dolayısıyla dünyamıza gelmesi önlenmiş oluyor bu asteroidlerin yani gök taşlarının, meteorların. Biz halk arasında zaten ne diyoruz? Yıldız kayması diyoruz arkadaşlar. Peki. Termosfer. Termosfer katmanı 80 ila 400 arası oldukça geniş bir katman dikkat ederseniz. Mezosferden sonra tabii ki ve bu katmanın en önemli özelliği arkadaşlar kutup ışıkları bu katmanda. Aurora diye geçer. Ve gazlar burada iyonlara ayrılmış haldedir. Bu yüzden haberleşme sinyalleri ve radyo dalgaları daha çok iletilir bu katmanda diyoruz. Ve en son katmanımız artık egzosfer. Atmosferimizin en dış katmanı. Bundan sonra zaten uzay boşluğu başlayacak. Gazların yoğunluğunun az olduğu, işte şu uyduların vesaire bulunduğu katman arkadaşlar. Peki atmosferle ilgili yukarıda verilen özelliklerden hangileri yanlıştır demiş. İklim olayları stratosferde değil troposferde görülür. Yani şu katmanda görülür. Bir numara yanlış. Zararlı ışınları egzosfer değil şu stratosferdeki ozon tabakası tutar. Yanlış. Meteorlar mezosferde parçalanırlar. Evet. Bak 2M'den yola çıkarak düşün. Meteor mezosfer. En sıcak katman termosfer. Term zaten sıcaklığı ifade eder. Demek ki doğru arkadaşlar. Bakın bu ikisi doğru. Yanlışları sorduğu için 1 ve 2. Evet, böylece atmosferimizle ilgili size anlatılması gerekenleri anlattım. Şöyle hızlı bir şekilde tekrar söyleyecek olursak ayın atmosferi yok arkadaşlar ama dünyanın atmosferi var. Ayın atmosferi olmadığı için gök taşları rahatlıkla buraya düşebiliyor ve devasa kraterler, çukurlar var. Ayın gündüz tarafı tamam ama gece tarafı tamamen karanlık. Hiçbir yani göz gözü görmez. Simsiyah bir gece düşünebilirsiniz.
Ayda bulut, sis, yağmur, kar bunlar yoktu. Özellikle söyledik. Meteorlar çok rahatlıkla Ay'a ulaşabiliyor ve Ay'da sıcaklık farkı inanılmaz farklıydı. Ses olayları, hava olayları vesaire hiçbirinin olmayacağını, çünkü atmosferin olmadığını bahsettik arkadaşlar. Atmosferin şekli dünyamızın şekline benziyordu ama ekvatorda daha şişkin, hatırlayın. Çünkü ekvator daha sıcak, yerçekimi daha az, çizgisel hızı daha fazla olduğu için daha geniş bir yapıya sahipti. Ekvator üzerinde bizim atmosferimiz diye özellikle vurguluyoruz. Evet, güneşten gelen zararlı ışınları süzüyor tabirinde ise meteor düşmesini önlüyor, iklim olaylarının gerçekleşmesine vesile oluyor. Yani atmosfer olmasaydı yağmur olmazdı, yani su olmazdı. Su olmadığı için de hayat olmazdı. Atmosfer bizim için ne kadar değerli arkadaşlar. Troposfer en yoğun katmandı, hatırlayalım. En yoğun katman, gazların en çok bulunduğu katman. Çünkü yer merkezine, yerin merkezine en yakın olan katman. Hava, daha doğrusu zeminle temas eden havanın kısmı. Atmosferin zeminle temas eden kısmı ilk işte ortalama 12 kilometre diyoruz arkadaşlar. Peki stratosferle ilgili bizim bilmemiz gereken en önemli özellik ozon tabakasıydı. Mezosfer içinde meteorların parçalandığı katmanda hatırlayalım. Termosfer oldukça sıcaktı arkadaşlar. Bir de egzosferde artık haberleşme uyduları falan var. Bundan sonra zaten uzay boşluğu var. Böylece arkadaşlar atmosfer konusu tamam. Bir sonraki ders iklim elemanlarından sıcaklık üzerinden devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.